Oy.
Bir haber var mı?
Yok be toprağım. Yok yavrum. Yok.
Sırrı abi.
Ne? Sırrı abi?
Lan! Lan sen nerede kaldın? Sen benim aklımı aldırdın lan. Ben o kadar korktum lan. Ben korktum lan. Meraktan öldürdün lan sen beni.
Anneciğim bir soluklanayım anneciğim.
Ya Curan'ın kralı hoş geldin abim de. Doktorum nerede?
Ya aşağıda, vadinin orada bir minibüs devrilmiş. Hmm. İçinde de gençlerden çocuklar var. Böyle hippi mi diyorlar, ne diyorlar?
Nedir o?
Ya böyle uzun saçlı, dünya meşgalesinden uzak, böyle gençler. Yani eğlenceli gençler. Seyfi abi de onlara yardımcı oluyor. Maceralarını anlatıyor. Allah'ın izniyle akşam burada olurlar.
Ya <laughs> adı aşk doktoru ne edeceksin?
Onun adı batsın. Kör olmayasıca. Burada yüreğim ağzında bekledin. Aşk doktoru diyor hala.
Sırrı abi, seninle bir konuşabilir miyiz?
Olur yiğidim.
Ya. Eh.
Gonca'nın babasını buldular. Bugün defnedecekler.
Mekanı cennet olsun.
Bizim Gonca'ya bir borcumuz var.
Vardı.
Onu ödememiz lazım.
Başımla birlikte.
Biz bu vebali daha fazla taşıyamayız. Ne Gonca kızı düşüneceğiniz, ne ben düşüneceğiniz. Ne gerekirse onu yapacağız. Onlar hele bir düşsünler bakalım mapus damına da asıl korkacaklarsa onlar korksunlar. Biz de korkacakmışız.
Cenazeden sonra emniyette buluşalım abi.
Siz nasıl diyorsanız öyle olacak. Başımla birlikte.
Başka çıkar yolu yoktur Sırrı.